Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takipçilerimin isteklerini ve neden istek atamadığımı söyleyeceğim. Bir de Roblox'un nasıl açıldığını, nasıl yüklediğimi göstereceğim. Evet, öncelikle ben istek atamıyorum. Nasıl bilmiyorum ama istek atamıyorum arkadaşlar. Çok ışık var lan. Evet. Şöyle bakın. Şöyle görürsünüz. Her türlü zaten. Mesela şimdi Tuana. Mesela bu benim bir takipçimmiş. Olmaya da bilir, bilmiyorum. Bana istek at demiş. Bakın mesela şimdi istek atmayı deniyorum. Olmuyor. Bakın bir şeyler yanlış gitti. Lütfen tekrar dene diyor arkadaşlar. O yüzden siz bana istek atın. Yani ben atamıyorum. Bakın şurada adım da yazıyordur. Göremeyenler için ben söyleyeyim. MSTF 1445. Evet. Şu an böyle kabul ettiğim bir takipçimin isteği falan varsa da söyleyin. Onu zaten takipçim olarak şey yaparım. Kaydederim. Evet, şimdi bu da adını görenler bana lütfen bildirsin. Şöyle. Ya yeter be kardeşim be. Şöyle görüyorsunuz. Her türlü. Bakın şöyle ismini gören, ismi görünen varsa bana yorumlara yazabilir. Takipçim diye hemen kaydederim. Oğlum niye bu kadar ışık geliyor ya? Rahatsız olanlar için özür dilerim.
Evet, bu kadar arkadaşlar. Bir de profilimi göstereyim. Beni görenler olursa falan diye. Açılırsa alırız. Açılırsa göstereceğim. Şöyle şuradan göstereyim. Evet, karakterim şu arkadaşlar. Beni görürseniz sunucuda falan, ben genellikle Brookhaven'da falan oynuyorum. Yanıma gelebilirsiniz. Resim çekebiliriz. Sizle video çekebiliriz. Onun haricinde bana istek atın arkadaşlar. Çünkü ben size istek atamıyorum. Yorumlara yazmışsınız bana istek at abi falan filan diye. Neyse, şimdi Roblox nasıl yüklenir? Bir yorum vardı. Onu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle size 2 dakika şöyle koyacağım. Bu arada tabletimi de göstermiş olacağım. Bütün uygulamaları falan. Bunları gösterirken büyük ihtimalle. Evet, bakın şurada tablet. Tap tap. İki tane tap tap var. Şurada bir tane Roblox var. VPN var arkadaşlar. VPN ile tap tap yeter arkadaşlar. Bu ikisini yüklediğiniz an, bir saniye. Evet, bu ikisini yüklediğiniz an şey olur. Neyse, devam edelim. Evet arkadaşlar, bu da benim tabletimde. Tabletim böyle. Evet, bu kadar arkadaşlar. Böyle kendim görünüyorum. Merhaba. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Ben kaçar.